Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Yani insan gibi verseniz olmaz zaten. İlla Wipeout değil mi? İlla Survivor anasını zaten. Ödül ne? Acun milleti tatile götürüyor, villaya götürüyor. Siz beni nereye götüreceksiniz? Morga. Tatil dediğim böyle olur zaten.
Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası seni.
Korku dolu anlar. Şükür vardık. Anam! Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte şuradaki gemiyi yağmalamaya çalışıyorduk. Ne bulduysak alıp getirmiştik. Ben onun üzerine birazcık video dışında oynadım. Gemide ne var ne yok alıp getirdim. Görüyorsunuz burada sandıklarım dolu. Bunlar boş olanlar. Şurada da ihtiyaç... Nerede lan onlar? Heh. Burada da gemideki her şey şu anda mevcut. Sadece tekne yapmak için kullandığımız şurada şu anda gözüküyor bakın noktanın yanında. Sarı toplar, işte efendime söyleyeyim tekerleme falan vesaire şeyler var. Onların haricinde gemideki her şeyi aldım, taşınabilir. Onları da ilerleyen zamanlarda tekne yapacağımız zaman alacağız. Onun dışında da bayağı bir ağaç kestim. Şurada bayağı bir çubuk stoğum var. Ve tabii ki yemeklerimiz de kuş tuzağımız sayesinde gelmeye devam ediyor. Hemen bir durumumuzu kontrol edelim. Çok açız. Çok aç olduğumuz için hemen buradan bir tane güvercine kıyalım. Bir balık bir güvercin yapalım. Bir balık bir güvercin iyidir abi. Uzun zamandır Stranded Deep çekemiyordum. Stranded Deep Game Pass'teydi normalde. Game Pass'ten kaldırdılar Stranded Deep'i. Kaldırınca ben de bir süre çekemedim. Ama sonra Stranded Deep'i satın aldım. Artık Stranded Deep'im var. O yüzden çekmeye devam edebiliyoruz. Burada şifalı otlarımız, bitkilerimiz falan var. O ses neydi lan? Müzik bir an öyle bir girdi ki sanki gergin bir müzikmiş gibi. Xbox'tan videolarımız gelmeye devam ediyor. GTA videolarımız gelmeye devam ediyor. Bir yandan The Forest çekmeye devam ediyoruz. Bilgisayarda yeni bir Banished serisine başladık. Köy kurma oyunu. Onu da ilerleyen zamanlarda yükleyeceğim. Ha, etim oldu. Şimdi bunu da koyacağım. Bugün bir ev yapma girişiminde bulunacağız. Malzememiz yeter yetmez onu bilmiyorum. Ben bayağı bir stok ve ip, çubuk ve ip stoğu yaptım. Ama yine de yetmeyebilir. Yetmeyeceği durumlarda ağaç keseceğiz. Aslında benim şeyim yok ha. Su makinem çalışmıyor. Evet. Bir yatalım uyuyalım. Gözümüzün önünü görelim. Sizler de güzel güzel izleyin.
Bu arada gömleğim de güzel oldu. <clears throat> Yurt dışından aldım. Tommy Vercetti gömleği. Tek sıkıntımız, ben X-Large almıştım, XX Large göndermişler. Geri iade etmeye kalksam işte bahsettiğim şey buydu bak. Erken uyuduk, erken uyandık. Neyse birazdan hava aydınlanır. Seviyorum bu oyunu ya. Bir bu oyunu bir de The Forest'ı çok seviyorum. Hayatta kalma manasında. Ama yakında şeye de başlayacağız. Ne zaman başlayacağız bilmiyorum. Tam söz vermeyeyim. Subnautica'ya da başlayacağım Xbox'tan. Onu da satın aldım. Subnautica'da inşallah gelecek yakında. Ama şu an Stranded Deep ve The Forest çektiğimiz için gerek duymuyorum. İleride inşallah. Birkaç tane korku oyunu var. Xbox'ta aldığım. Game Pass'te de var birkaç tane. Benim kendi aldığım da var. Sonra Resident Evil 7, 8, 2 ve 3. 2 ve 3'ün remake'i bu arada. Bunlara başlayacağım Xbox'tan. Bunları aldım, bir kenarda duruyor. Far Cry'dan birkaç oyun var. Baya baya güzel şeyler var. Elindeki serileri bitirmeye çalışıyorum şu anda. Alien Isolation'ın birkaç bölümü kaldı. Ondan sonra bitecek. Outlast'te zaten birkaç bölüm sonra biter. 3-4 bölümlük bir seri. Ondan sonra Caretaker adında bir seriye başlayacağız. Böyle böyle gideceğiz. Hayatta kalma oyunum kapsamında zaten az önce söylediğim gibi The Forest ve Stranded Deep var. Ondan sonrasında şeye başlayacağım. Subnautica'ya başlayacağım. O da güzel bir oyun. Su altında hayatta kalıyoruz onda ama. Güzel yani. Evet, sohbetimiz muhabbetimiz bu kadardı. Şimdi birazcık çalışalım. Bunu buraya atalım. Buradan ev için foundation'ımıza başlayabiliriz. Şimdi evi nereye yapalım? Ben diyorum ki evi şuraya burna yapayım. Tamam mı? Deniz kenarında olsun. Bir tane de kapı açarım. Bir tane de iskele yaparım buradan. Arkadan da bir kapısı olur. Önden de bir kapısı olur. Bir burası geldi aklıma. Gelmedi değil. Ama kararsız kaldım. Bu tepeye mi yapayım yoksa o karşıdaki burnu mu yapayım? Onu tam bilemedim. Burası çok tepe ama ya. Burası çok yani tümsek ya. Orası biraz daha düz. Orada ev yapmak daha rahat olur diye düşünüyorum. Bence biz oraya yapalım. Deniz manzaralı. Karşımızda ada var. Solumuzda gemi var. Güzel bir manzarası var. Buraya yapalım. Biraz yüksel. Gömülme. Şöyle kayaların altına al. Heh. En uçtan başla. Çok güzel. Bunu buraya koyduk. Vur abi kazmayı. Kazma değil. Çekiç. Tamam. Çık üstüne. Harika. Bismillah dedik. Evin temellerine başladık. Sadece şu an stick istiyor. Çok güzel. Bu benim için iyi bir şey. Elimde bol bol var çünkü.
Şimdi bu taraftan devam etsek. Yok, kayaların üstünden devam edelim. Burada yüzecek yerimiz olur. Kendime özel sahilim olur. Burada kayalar var. Burada yüzülmez. Şuradan devam edelim. Şimdi şöyle büyük bir karem oldu. 3 tane daha atarsam şu an için bana yeter diye düşünüyorum. Buradan da bir tane atacağım ki kapı olacak. Daha buradan iskele gidecek böyle. Orada teknemi bağlayacağım inşallah. Önce hepsini koyalım da. Sonra yaparız. İzleniyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Ne kadar huzurlu bir ortam değil mi? Evet, bu büyük kare bize şu an için yeter diye düşünüyorum. Haksız mıyım? Tek başıma yaşayacağım zaten ki. Yeter ya, fazla da abartmamak lazım. Bir kişiyiz zaten. Duvarlara başlayalım. Yok, buraya geldim mi müzik bir sapıtıyor. Herhalde burada köpek balığını algılıyor o yüzden. Takılmayın, boş verin. Ben takılmıyorum. Bu ne? Tower. Keşke bir şemasını görebilsek. Deniz kenarında denize sıfır harika bungalov ev. Sadece 100 milyon TL. Bu ara maşallah her şey de pahalı. Ha, olmadık şeyler olmadık fiyatlar istiyorlar. İnanamıyorsunuz ya. Hemen şuradan bir denize atlayalım. Abo geliyor. Köpek balığı. Ne haber? Bu yavru falan mı lan? Niye bana bir şey yapmıyor? Ben niye buna bir şey yapamıyorum? Bilmiyorum. Neyse anası falan gelir, boş ver. Bir düz duvar yapacaktık, değil mi? Şuraya. Evet. İlk kat bitti. İkinci kata Allah kerim diyoruz. Floor. Hangi Hasan? Floor Hasan. Güzel oldu. Evet, yani burada ahşapla çubukla palmiye yapanın arasında bu ahşap olmadı ama olsun. Harika. Çok da sırıtmadı aslında. Güzel bir manzaram var ha. Sağın deniz, solun deniz. Çok güzel yere ev yaptık. Vallahi billahi. Şimdi hedefim şu. Şurada yarım duvar olacaktı. Yarım duvar. Ha bu. İki tane çubuk istiyor bak. Burayı, bunun etrafını böyle... Allah düştüm. Bunlarla kapatayım diyorum. Böyle. Bence güzel olabilir. Ama hep aşağı düşüyorum. Sıkıntı orada.
Nasıl görünür sizce? Bir tanesini yapıp bakalım. Ama bu kenarda bu çubuklar niye var? Burada yok. Çubuklar bu şeyi kapatır ki. Görüntüyü. Çekiç kırıldı. Çok hoş olmadı sanki ya. Ben böyle hayal etmemiştim. Çünkü bak burada şey gösteriyordu. Yarım duvar olarak gösteriyordu. Hiç kenarında çit falan yoktu. Kandırdın beni oyun. Atlasam kolum bacağım kırılabilir. O yüzden insan gibi inelim. Kafana baltayı vururum ha. O iş benim pek hoşuma gitmedi. Ben onları yıkacağım ya. Görüntüyü bozuyor. Çünkü benim hayalim bu değildi. Benim hayalim resimde gösterdiğim gibi yarımdı. Burada çünkü bak kenarında hiç destek falan göstermiyor. Ama burada kenarında bu çük gibi duruyor. Olmaz yani. Yıkalım abi. Boşuna 4 tane şeyim gitti. Anasını satayım. Steam. Buradan denize atlasak ne olur acaba? Hop. Aa, ölmedim. Ana çubuk. Şu mor olan çok tehlikeli. Bu mor olandan uzak durmamız lazım. Bu zehirli. Evet, o zaman evi tamamladık diyebiliriz. Çünkü ben oraya daha çit yapmayı planlıyordum. Aa, bu kalmış lan. Ben bunu niye yapmamışım ki? Dur bir çekiç alıp geleyim de. Bu kutular içinde bir şey yapmayı planlıyorum. Şu konteynerin içine bir depo sistemi. Konteyneri depo olarak kullanacağım. Ya da evin alt katına yapabiliriz. Şuraya köşeye dizebiliriz. Bilmiyorum. Evin içine ateş vesaire bir şey yapamıyoruz değil mi? Dur bakayım. Campfire. Aa, yapabiliyoruz.
Ha yani şimdi koca eve de campfire yakışmaz. Ha, hobo stove. Bir teneke, bir tane taş. Bundan yapabiliriz bak. Ateş, üstüne o, üstüne o, evet. Ama onlar da bir dahaki bölümde kalsın. Şu an için evimizi tamamladık. Sadece bir yatak eksiğimiz var. Onu da şimdi halletmeye çalışacağız. Ha, yatak değişmiş. Benim eskiden oynadığımda böyle değildi. Dur bakayım. Açılıp kapanabiliyor. Bak, alıyorsun, bitti. Yatağı üst kata koyacağım. Zaten yaz günü. Tropik bir adadayız. Yıldızları seyrederken uyumak istiyorum. Evet, yağmur başladı. Ama yaz günü dedik. Yıldızların altında uyuyacağız dedik ya. İşte bize şans bu kadar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka Stranded Deep bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.